Mutfağıma hoş geldiniz. Tavuk bonfile sarma yapacağız. Cordon bleu yapacağız. Önce 2 tane yumurtam var. Karabiber ve tuzu içine koyuyorum. İyice onları yedireyim. Şimdi bonfileleri şinitsellik kestim. İyice bunları böyle daha da biraz daha incelteyim. Bir dilim kaşar peyniri, bir dilim salam koyacağım ve bunu sarma yapacağım. Bir tane daha alayım. Kişi adet sayınıza göre bunları yaptırabilirsiniz kasabınıza. Evet, bunları böyle sarıp hazırlayacağım. Bir tane daha yapayım. Salam, kaşar peyniri, böyle saracağız. Hepsini hazırladım. Şimdi önce una, sonra çırptığımız karabiberli tuzlu yumurtaya, sonra galeta ununa her tarafını bulayacağız. Şimdi onları hazırlayalım. Önce una, sonra yumurtaya, sonra galeta ununa.
Una, önce una batıracağız, bulayacağız. Sonra yumurtaya bulayacağız. Sonra galeta ununa. Şimdi bunları alalım. Yağımızı kızdırdık. Yağımız kızdı. Şimdi bunları yağa atıyoruz. Çok hızlı yakarsanız altını birdenbire yanar. Onun için yavaş yavaş orta ateşte pişirelim. Her iki tarafı da nar gibi kızarana kadar. Çok lezzetli oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Kızardı. Şimdi hepsini tabağa alacağım. Pişti. Çok güzel oldu. Size içini göstereyim. Kaşar peynirleri eridi. Biraz ketçap, biraz mayonez. Çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun.